İsmim Vedat Terdi, Kırkağaç'ta çiftçilik yapıyorum. Mısır üreticisiyim aynı zamanda. Çeşitli şeyler ekiyoruz. Biber, mısır, kavun, domates. Ee, geçen yıl hemen hemen çoğu üründe iyi kötü bir şeyler kazanmıştık. Bu yıl mısır da elimizde patladı. Geçen yıl e, beş yüz elli kuruşa satmıştık şu mısırı. Bu yıl devlet altı lira fiyat açıkladı brüt. Kesintisi var, rutubeti var, osu var, busu var. Bizim elimize geçecek para beş lira. Tüccar da nazlı. Tüccar da gelmiyor. Mısırlar rutubetli diyor. Elimizden bir parayı almanın peşindeler. Devlet yardımcı olmayınca bize bu böyle oluyor. Geçen yıl bir lira, e, bin lira, bin beş yüz liraydı mısırın e, tohumu. Bu yıl iki bin yirmi üç yılında üç bin dokuz yüz liraya mısırın bir paket şeyini aldık, çuvalını aldık. beş dekar yer ekiyor. Dekarına aşağı yukarı sekiz yüz lira e, tohum gideri var. Sulaması beş yüz lira, dekarına elektrik parası geliyor. Mazot geçen yıl on yedi liraydı. Bu, on yedi, bu, bu yıl kırk bir lira. Gübre altı yedi yüz lira bandındaydı. Bu yıl bin lira, bin beş yüz lira. Her şey yüzde yüz, yüz elli arttı. Bizim mısır yüzde beş arttı. Ya ben bunun için, işinden nasıl çıkacağım? Çoluğuma çocuğuma nasıl ekmek götüreceğim ben? Bana bir şey, birileri anlasın, devlet anlasın, hükümet anlasın. Gördüğünüz gibi bu dekarda aşağı yukarı dokuz bin tane tohum atıyoruz. Şu koçanları elde edebilmek için aşağı yukarı bin üç yüz bin dört yüz kilo dekardan veya bin beş yüz kilo, güzel yıl giderse bin beş yüz kilo verim alıyoruz. beş lira çarpı bin beş yüz, yedi bin beş yüz lira. Tarlanın icarı önümüzdeki sene beş bin lira dekarı. beş bin liraya tarla tutuluyor. Kendi tarlamız bizim de o, o yok. Ama ben bunu kiraya versem beş bin liraya kiraya vereceğim. Artı biraz evvel şeyden de bahsettik. Mazot ona kez artmış. Yani yedi bin beş yüz lira karşı benim masrafım sekiz bin beş yüz lira. bin lira zarardayım. Ne olacak yani bu işin sonu?
Destekleme de.
Destekleme yapıyorlar kiloda. üç kuruş. üç kuruşla ne olur ya? Geçen yıl yüz yetmiş liraydı biçim biçer döver ücreti. Bu yıl üç yüz lira. Her şey yüzde yüz elli arttı, yüz arttı. E bizimki yüzde beş. yüzde beş bile değil. Yani geri geldi aslında. beş buçuk liraya satmıştım ben. Bu yıl beş dört yüz lira tutuyor şu an satsam. Rutubet düşecek de. Bu yıl iyi kötü yağmur da yağdı. Bu rutubet on sekizin altına düşmez. Her rutubette on dört ban, on, e, Mısır'da on dördü, on dört rutubeti baz alıyorlar. Her bir puan artışı sıfır nokta on bir kuruş kırılıyor.
Sene bu millet bir mısır ekmez o zaman Vedat abi.
Ekme, ne ekecek millet? Yani ben seneye ne ekeceğimi şimdiden düşünmeye başladım. Buğday eksem buğday yedi lira.
O verim olmuyor. Dekarda yedi yüz sekiz yüz kilo buğday alıyorsun. Tarlaları icara vermek en karlısı. Ama ben üreterek ülkeme bir şeyler katmak istiyorum. Katma değer katmak istiyorum ülkeme.
Tarlaları icara vereceksin abi de seneye bu tarlayı kim ekecek?
Ben ne yiyeceğim ya? Ya kim ekecek?
Ekecek insan yok yani.
Yok. Kim yani ne elimizde kaldı.
Çarşıda herkesle konuşuyoruz.
Yani ne ektiysek elimizde kaldı. Biber seneye topa diye bir biber var. O bu yıl biraz para yapıyor. Seneye herkes ondan eker. Domates zaten çok ekildi bu yıl. Herkesin elinde patladı. Seneye biber de patlar. Mısır patladı. Pamuk patladı. E, çiftçinin ha, şu bir el bombası şu anda. Benim elimde patladı.
Kırkağaç gibi yerde kavun bitti yani. Kırkağaç gibi yerde kavun bitti yani.
Evet, kavun yok.
Kavun eken yok yani. Yarın mısır eken de olmayacak.
Zarar eden bir insan nasıl ekecek?
Yani
Çiftçinin yaş ortalaması Türkiye'de elli sekiz elli dokuz. Ben altmış yaşındayım. Benim çocuklarım çiftçilik yapmaya başladılar iki üç yıldan beri. Baba biz nasıl yapacağız bu işi diyorlar ya. Nasıl çıkacağız bu işin içinden? Ya bu çocuklara biz nasıl özendirelim üretim yapmaya? Devlet bir şeyler verecek ki bu çocuklar da üretime katkı sağlasın.
üretim toplumundan tüketim toplumuna geçtik.
Aynen. Ama
Bir de küflenme başlamış mısırlar. Bozulma başlamış.
dört lira dört lira doksan kuruşa geliyor. altı lira açıklandı ama rutubet var ya.
Tabii nem, nem yüksek olduğundan şu an yirmi yirmi iki.
yirmide bu e, on dört, altı, altmış yedi altmış sekiz kuruş şey düşüyor hemen fiyattan.
Tabii.
beş lira yirmi, beş lira on kuruşa gelir şu mısırın kilosu.
Tabii. O da verdiğin icarı kurtarmaz. Oradan göremiyorum kamyonu.